Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim Çınar var. Onunla birlikte mega kutu açacağız. Evet. Bas büyük kutuya. Biraz var. Çıktı. Rosa.
Rosa!
Rosa is my name, Botany is my game.
Ben Rosa. İkinci kutudan çıkmadı.
yüz on bir yazdı. Birazcık savaş kutularını açtık arkadaşlar. Hepsini. Mega kutu geliyor. Hadi aç.
Şu olmaz.
Yanlışlıkla açtım. Mega kutuları en son.
Ya ben gelsin bana. Evet.
Mega kutuları en son. Aç büyük kutuyu. Burada. Açma büyük kutuyu da.
Çıkmadı. Sen açıyorsun ya.
Sen sen.
Tamam. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ben aç.
Aa. Pii, çok güzel.
Hmm.
Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Süper Ender. Çok iyi.
Aç.
Abi kırk dokuz tamam.
Daha da az altınlar.
Hmm.
on dokuz altın var.
Arkadaşlar otuz altı, e, kırk altında karakterler geliyor mu?
Bazen az.
Aynen. Arkadaşlar gelmiyor ya.
Ama mega kutular var da.
Arkadaşlar gelmiyor.
Geldi.
Tara!
Tara! Tara!
Tara! Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Arkadaşlar Tara!
Tara! Tara! Arkadaşlar Tara!
Tara! Tara!
Ah, Tara!
Yes, Tara!
Evet Tara.
Oha!
Arkadaşlar Landi yazdık, Tara çıktı.
Tara!
Arkadaşlar Tara.
İnanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Tara. Daha kutu mu kalmış?
En şu ilerlede var.
Bir tane daha kutu kalmış.
otuz dokuzda var.
Mega kutu.
Direkt şöyle git. Evet.
Evet.
Oha!
on beş.
İki tane. İki. Oha!
Okay.
Let's get this party
Barley!
Oha arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar büyük kutusundan iki, iki tane daha, daha dört tane daha mega kutu aç. Beş.
Beş.
Tara çıktı.
Arkadaşlar sen bas.
Aç. Lütfen altı.
Hayır arkadaşlar gelmiyor.
Ya yedi yazsın, sekiz yazsın ya da. Lütfen altı, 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 altı.
Lütfen bir geldi. Ya. Bu
Dur. Ben bir arkadaşlar birazcık şey yapayım. Bakayım oran. Enderler bitti mi?
Evet. Oha. Ama arkadaş şu anda
Lan karakter lütfen. Dur.
arkadaşlar
Dur. Şöyle Mortis'i istiyorum.
Beautiful. Feel my wrath. I bring you the gift of darkness.
yok ya. Aha.
Birazcık Amber'ın.
Sand Shroud. You burnt.
Arkadaşlar Tera.
Allah'ım. Tara çıktı.
Lütfen lütfen.
Arkadaşlar altı.
Altı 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 gel birlikte basalım mı?
Altı. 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 Bir tane. Bir tane.
Bak.
Mortis! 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 Arkadaşlar Mortis!
Hadi hadi.
Mortis! Mortis! Oo! Arkadaşlar Mortis! Tarayla Mortis! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Çok çok. Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.